Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Bence la malzeme listesini güzel not edin çünkü çok güzel bir tatlı olacak. Evet. Bir paket yumuşak, bir paket margarin, iki adet yumurta, dört çorba kaşığı irmik, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, dört su bardağı un, bir yemek kaşığı da Hindistan cevizi kullanacağız. Üzeri içinde haşhaş ve fındık, bir de şerbeti var biliyorsunuz. Şerbeti içinde ayrıca dört su bardağı toz şeker, dört su bardağı su, bir tatlı kaşığı da limon suyu hazırlayacağız.
Hazırlayacağız. Şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle.
Evet. Ve şimdi şerbet yapacağız.
Evet. Şimdi şerbet yapacağız.
Ee, özellikle geçenlerde sohbetini etmiştik biliyorsunuz. Demiştik ki şerbetin renginin altın sarısı renginde olması için neler yapacaktık? Koyu bir renk oluyor biliyorsunuz. Ee, onu dedik ki biraz yakalım. Hatta rica ettik ustadan. Dedik ki usta bunu bir gün canlı yayında yapalım. Bugün o gün o zaman.
Evet, bugün o gün sevgili izleyicilerimiz şimdi ne yaptık?
Şimdi şerbeti yapıyoruz.
Güzelce tenceremizi ocağa koyduk.
Evet.
Siz de normal zaten verdiğimiz gramajı aynı o gramajlar üzerinde gidersiniz sevgili izleyicilerimiz. Şimdi ilk önce ne yapıyorsunuz? Onları teke teke size uygulamalı bir şekilde anlatacağız. Önce tencerenizi ocağa koyun ve altını yakın. Yavaş yavaş tencereniz ısınsın sevgili izleyicilerimiz. Direktmen gördüğünüz gibi su falan kesinlikle kullanmadım. Ne yaptım? üç su bardağı kadar şekerimi içine ilave yaptım ve hiçbir işlem yapmıyorum. Şu anda kendi haline bıraktım sevgili izleyicilerimiz.
Evet. Bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Evet. O yavaş yavaş bir ısınsın. Dinlerken malzeme yapmak istemedim. Siz de görün diye birebir yapın diye tatlımızı. Şimdi neler yaptık? Onu tekrardan şöyle bir anlatalım. Şerbetimizi koyduk. O yavaş yavaş hazırlanacak. O hazırlanırken şöyle dört su bardağı kadar unumuzu geniş bir kabın içine koyduk. Şöyle margarinimizi biz daha önceden dışarıya bırakmıştık. Güzelce bir erimişti. Şöyle bir görün diye sevgili izleyicilerimiz. Erittikten sonra direktmen şöyle unumuzun içine atıyoruz. Şöyle bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamızı, bir yemek kaşığı kadar Hindistan cevizimizi içine ilave ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle dört yemek kaşığı kadar irmiğimizi içine ilave ediyoruz. Yumurtaları da bir kırarsak size zahmet Ayşegül Hanım.
Tabii. Hepsini mi kırıyoruz?
Hepsini kıracağız, ikisini.
Tamam. İki tane de yumurta o zaman.
Evet, şöyle.
Evet. Şöyle. Hadi bakalım. Bismillah.
Evet, şöyle devam ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Güzel bir hamur elde edene kadar. Evet. Şimdi e, gerçi benim elim biraz müsait değil. Ayşegül Hanım, şimdi tencereyi sevgili izleyicilerimize gösterebilir misin? Evet, kameramız şöyle yakında.
Tabii şöyle.
İstersen şuraya gel Ayşegül Hanım, kameramız bir görsün. Evet, şöyle
Evet, şöyle bir gösterelim bakalım. Şöyle.
sevgili izleyicilerimiz, şöyle kameramız bir yakında bir alabilirse Fatih'im, canım benim. Gördüğünüz gibi nasıl bir renk verdiğini gördüğünüz sevgili izleyicilerimiz. Çok fazla yakmıyor kesinlikle, farkındaysanız siyahlık yok. Kesinlikle yani yakma derecesine gelmiyoruz. Bir daha gösterelim şöyle kameramıza. Gördüğünüz gibi güzelce bir renk verdikten sonra sevgili izleyicilerimiz, evet, karamelize olduktan sonra şimdi direktmen ocağa alıyoruz.
Evet, karamelize oldu.
Tekrardan dört su bardağı kadar su üzerine ilave yapacağız Ayşegül Hanım.
Evet, o zaman ne yapalım şimdi? Şuradan su alalım.
Tamam. Sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi güzelce bir kendini bıraktıktan sonra dört su bardağı suyunuzu üzerine ilave yapıyorsunuz.
Şöyle aldık.
Şimdi suyumuzu ölçüyoruz.
Evet.
Size verdiğimiz gramajlar, ölçüler birebirdir.
Bir, iki, üç ve dört. dört su bardağını ilave ettik. Tabii karıştıracaksınız. Zaten karıştırdıktan sonra
Evet, çırpma telimiz zaten burada Ayşegül Hanım. Onunla bir çırpabiliriz.
oldu.
Tamam. Kesinlikle korkmayın. Şerbetlendi veya da bütünleşti. O kaynadıkça kendini bırakacaktır sevgili izleyicilerimiz.
Evet, biraz şekerleniyor haliyle. Şeker şöyle hatta gösterebilirim bakın size.
Evet.
Şöyle ne yapacak?
Evet.
Şekerlenecek, iyice birbirine yapışacak ama su kaynadıkça kendini bırakacak.
O kendini bırakıyor.
Şekerler iyice eriyecek.
Evet.
Evet. Onu da paylaşalım da hani ay işte ben yaptım yandı. Eyvah eyvah bunu e, yeniden yapayım demenize gerek yok.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimize bir gösterebilirsek Ayşegül Hanım nasıl bir renk aldı?
Telaşa kapılmayacağız.
Daha kaynamadan nasıl bir renk aldığını bir görün sevgili izleyicilerimiz.
O karamel rengini aldı zaten.
Evet.
Şöyle görünüyor bakın.
Gördüğünüz gibi hemen çok kısa bir siz beklemenize de gerek yok.
Evet.
Şöyle içine biraz daha limon suyumuzu içine ilave ettikten sonra kaynamaya bırakacağız. O yavaş yavaş kaynasın. Aslında bu soğuk olması lazımdı ama siz görün diye sevgili izleyicilerimiz yapmadım.
Bunu olmazsa soğutacağız artık. Programın sonuna kadar bekleriz.
Evet.
Sonra veririz. Hiç problem değil. Acelemiz yok. Nasılsa daha vaktimiz var.
Evet, şöyle biz de güzel bir hamur elde edene kadar şöyle hamurumuzu güzelce bir yoğuruyoruz sevgili izleyicilerimiz.
Evet. Karıştırdıktan sonra üzerini kapatmaya gerek var mı usta?
Gerek yok. Kendisi yavaş yavaş kaynasın.
Tamam. Kaynayacak. Zaten kaynadıktan sonra şekerlerin eridiğini göreceksiniz ve şerbetiniz hazır. Afiyetle yemeklerinize kullanın.
Aynen öyle.
Hamurumuz şu an yoğruluyor. Kulak memesi kıvamına gelinceye kadar.
Kıvamına gelecek kadar hemen hemen o da hazır olacak. O hazırlanana kadar istersen tepsimizi alalım Ayşegül Hanım.
Evet, hangi tepside yapacaksınız?
O büyük alüminyum tepsiyi alalım.
Evet. Tepsimizi de aldık. Şimdi şekerpareleri hazırlayacağız. Tepsimize dizeceğiz. Sonrasında hazırlamış olduğumuz artık şerbetle zaten piştikten sonra buluşturacağız inşallah tatlımızı.
Evet. Yemeğimiz de hemen hemen hazır. Onu biraz sonra fırında alacağız sevgili izleyicilerimiz. Şöyle böyle güzel bir hamur elde etmemiz lazım.
Tabii iyice yoğuracağız değil mi?
Evet, iyice yoğurmamız lazım. Güzel bir tatlı elde etmek için.
Güzel bir şekilde yoğuracağız demek ki.
Evet, şöyle.
O zaman ne yapalım? Hamurumuz hazır olana kadar bir iki bilgi daha paylaşalım.
Şöyle hazır zaten. Şöyle bir keselim hamurumuzu.
Tamam.
Ondan sonra yavaş yavaş yapma devam edeceğiz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle. Şöyle güzelce bir kesiyoruz sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi. Şöyle hamurumuzu hazırladıktan sonra şöyle güzelce bir yuvarlamamız lazım. Şöyle güzelce yuvarladıktan sonra evet.
Evet, hamuru yoğurmak çok önemli değil mi usta? Yoğurduğumuz zaman e, ne kadar çok yoğurursak hamurumuz o kadar tabii çatlamayacak, birbirini tutacak. Eğer az yoğurursanız hamurunuza çatlamalar olacaktır.
Aynen öyle.
Şekil verdiğiniz zaman da zorlanabilirsiniz. Evet.
Şöyle içine ilave yapıyoruz. Şöyle. Sizi şöyle alırsam Ayşegül Hanım, şunlara şekil yaparsam ben de diğer işlemlerini yapayım.
Nereye?
Ondan sonra fırına atalım. Sadece şöyle güzelce bir yuvarlanacak. Ondan sonra şöyle elinizle bastıracaksınız. Şöyle. Güzelce elimizle bastıktan sonra şöyle koyuyoruz. İçine fındık koyacağız. Şöyle. Tekrar kapatacağız.
Evet. Siz bu tarafa geçerseniz ben çünkü orada iş, diğer işlemleri yapacağım. Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi güzelce hamurumuzu hazırladıktan sonra şöyle yağımızda üzerine gelecek şekilde şöyle güzelce bir fırçamızla yağlıyoruz. Şöyle. Şerbetimiz de hazırlandı. Şerbetimizi şöyle soğutmaya bırakıyoruz. Şöyle yağımızı güzelce bir sürüyoruz. Şöyle alayım şöyle. Ve şöyle sevgili izleyicilerimiz haşhaşımızı ne yapıyoruz? Şöyle güzelce hamurumuzun üzerine gelecek şekilde şöyle bolca döküyoruz. Önce yağlıyoruz. Ondan sonra üzerine haşhaşımızı döküyoruz. Şöyle. Şöyle devam edelim. Evet, şöyle güzelce bir yağlıyoruz ki haşhaşlar tutsun diye. Ondan sonra şöyle.
Evet, bu arada e, tatlımızı yaparken ne yapalım? Bir yandan da böyle güzel bilgiler paylaşmaya devam edelim sizlerle. Dedik ki doğal sirke. Bugün hani demin de size bir formül vereceğim. Bugün sizlere bol bol sirkeden bahsedeceğiz. Sirkenin hayatımızın her anlamında ne kadar faydalı olduğunu e, daha iyi anlayacaksınız. Zaten az önce dedik ki camları temizlemek için ne yapacaktık? bir litre suyun içerisine iki bardak sirke koyuyoruz. Temiz bir bezle camlarımızı temizliyoruz. Ayrıca sirkenin başka bir e, diğer e, neye işe yarıyor? Mutfak ve banyo giderlerini temizler ve kokuyu giderir. Ne yapacaksınız yine? Giderleri temizlemek için yarım bardak e, karbonatın üzerine bir bardak sirke dökün. Ardından o karışımı lavaboya döküp üzerine kaynar su döküyorsunuz. Kaynar suyu döktükten beş dakika sonra, e, döktükten sonra bir beş dakika bekliyorsunuz. Üzerine de soğuk su. Biliyorsunuz biz lavaboları açmak için ne yapıyoruz? Böyle hazır kimyasal maddeler var. Onları alıp kullanıyoruz. E, açıyor ama ne yapıyor bir yandan da? Bazen o giderlere, borulara zarar veriyor. E, yer yer hatta ne yapabilir? Böyle delikler açabiliyor, zarar veriyor. O yüzden bu yöntemi de kullanırsak eğer daha e, güzel yapmış oluruz tabii ki.
Ve küf lekeleri. Küf lekelerine yine sirke birebir. Ne yapacaksınız? Beyaz sirkeyi sulandırmadan. Beyaz sirke ne biliyorsunuz? Elma sirkesi. Onu e, artık banyonuzun böyle lavabo kenarları, küvet kenarları bazen küflenebiliyor. Direkt küfün üzerine dökün. Biraz beklettikten sonra güzel bir fırçayla ovun. Küften eser kalmadığını göreceksiniz. Biz ne yapıyoruz küf lekelerini çıkarmak için? İşte çamaşır suları, ondan sonra bu katı böyle deterjanlar var. İçimize çeke çeke artık böyle nefes bile alamıyoruz. Alerjik yan etkileri de oluyor biliyorsunuz. Onları kullanmayalım inşallah. Sirkeyi kullanalım. Yine e, paslanmaz çelikler varsa yine beyaz e, sirkeyi kullanabiliriz. Direkt paslanmaz çeliklerin üzerine böyle bir püskürtmeli tabanca yardımıyla püskürtüp onu da nemli bir bezle silersek, ayrıca bu yöntemi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Tencerenizi eğer kullanmıyorsanız mutfaktaki eşyalarınızı bu şekilde yine silin sirkeli bezle e, ve rafa kaldırın. Uzun süre kullanmadığınız zaman sararabilir. Böyle yaptığınız zaman kesinlikle sararmayacaktır. Ama şekerpare yaparken sirke koymuyorsunuz.
Evet.
Şekerpare yaparken sadece fındık koyuyorsunuz üzerine.
Şöyle. Siz ne yapacaksınız? Güzelce şerbetinizi de,
Evet. Veya tatlıyı soğutacaklar.
evet, ikisinin de birisi soğuk olması lazım. Şöyle güzelce bir soğuttuktan sonra sevgili izleyicilerimiz şöyle alta doğru verelim ki çok fazla üzerine vermeyelim ki o haşhaşları götürmesin diye. O zaten bekledikçe o şerbetini çekecektir.
Evet.
Şöyle
Evet, aman çok oldu şu an yüzüyorlar demeyin, kesinlikle o zaten çekecek.
o çekecek.
Hepinizi yine bu güzel günde Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı akşamlar.